Katarsan Merkez Bankası kayıtlarına göre.
Doğru.
Ee, şöyle bir açmaz var. Dün haberini verdik. Sadece dış borcumuzda durup dururken herhangi bir borç almadan yirmi iki milyar lira fark etti.
Hı hı. Evet. Normal.
Tüm bu gelişmeler Türkiye'yi nasıl etkiler sen?
Şimdi Çetin'cim ben diyorum yani Ankara'daki hükümetin hiçbir konuda politikası yok. Ekonomide de yok. Şimdi ben hayret ediyorum. Bu bahsettiğin bu cari açıktaki ani artış, yani kur farkından kaynaklanan ani artış nedeniyle Zafer Çağlayan çıkıp açıklama yapıyor. Dünya konjonktürü nedeniyle diyor. Peki o zaman ben hatırlatırım. E, dolar T L kuru e, bir on ikiye düştüğünde o zaman ne demişlerdi?
Bizim başarımız demişler.
Hükümetimiz sayesinde T L şahsiyet kazandı demişlerdi.
Halbuki o da dünya konjonktürüydü.
<laughs> Yani inanılır gibi değil.
Tabii bizde de ekstradan basıldı üstüne, o ayrı.
Tabii o ayrı bir konu. Fakat demek istediğim şu. Madem ki hükümetsiniz, bir politikanız olmalı öncesinde. Öncesinde yani. Olaylar oluyor, geliyor. İşte ya Türkiye'nin lehine ya Türkiye'nin aleyhine gelişiyor. İşte biraz da şanslıydık aslında. Neden? Çünkü hep kriz dönemlerine, daha doğrusu spekülasyon, op, spekülatif operasyonlar dönemine şeyler denk geldi. O çok iyiydi. Kurban Bayramı, Ramazan <laughs> Bayramı, dünya yanıp yıkılırken biz bayramdaydık Türkiye olarak.
Hı. Mesela şeyi hatırlıyorum ben.
O güzel oldu yani Türkiye açısından.
E, dünyada büyük bir operasyon oldu. Bizde on dokuz Mayıs'a denk geldi.
Evet. <laughs> Çok güzeldi değil mi?
Ya yirmi Mayıs'ta etkileri oldu ama on dokuz Mayıs günü borsa falan açık olsaydı bizde de bir operasyon olmuştu.
<laughs> E şimdi Çetin'cim, şimdi bu spekülatörler şeye oynarlar. E, sosyopsikolojiye oynarlar. Bu önemli olan nedir biliyor musun? Toplumu panikletebilmek.
Hı hı.
Ha biz ne yaptık nacizane? Toplumun paniklememesi için. Efendim, önceden bilgilendirme yaptık seninle. Efendime söyleyeyim, onun haricinde işte değerli bazı kimi, yani vatansever kuyumcularla falan, işte o beğenmedikleri Tahtakale falan filan var ya, oralardan karşı çalışmalarla bir nebze hani dalga kıran vazifesi gördük. Çok şükür şu ana kadar sağlam geldik de ben artık yani hükümeti uyarıyorum. Artık uyar uyar, üç senedir uyarıyoruz gerçi. Ee, biraz tedbir alsınlar. Çünkü bu gidiş gidiş değil. Ee, sadece Avro'da sıkıntı yok. Amerika'da iç siyaset çok karışık durumda. Ben dün akşam şeyi takip ettim. Ee, diyorlar ki hani bütçe sıkıntısı var ya bunlarda.
Hı hı hı.
<clears throat> Şimdi Amerika'daki konu şu. <clears throat> Bu sel ve hortum kasırgaların vurduğu yerler var ya. Diyorlar ki kardeşim şu kadar paramız kaldı.
Bölüş.
Bunu diyor ya diyor şeylere aktaracağız, eyaletlere toparlansın diye, ya da diyor bu felakete uğramış bölgelere, afet zedelere vereceğiz.
Çok dramatik bir durum aslında. Oradaki insanlar açısından.
Amerika'nın düştüğü hal açısından evet, yani Amerika'nın düştüğü hal ibret verici. Yani elinde sadece e, nasıl diyelim e, yüz lirası var fakat iki yüz liralık iş yapması gerekiyor. Birinden birini tercih edecek.
Ya tüm eyaletlerin parasını ödeyecek ya da tüm eyaletlere diyecek ki kardeşim herkes başının çaresine baksın. İşte görsünler yani federasyon, federal anayasa ne işe yarıyormuş veya işe yarıyor muymuş görsünler Amerika'dan. Ya da diyorlar şey yapalım. Şu afetzedeler insanlık dramıdır. Yani bu kadar insan evi barkı dağıldı, işi gücü gitti. Bunlara verelim. İnanır mısın? Şey, e, senatoda falan şey yok, senatör yok. Karar veremiyorlar.
Ama Mete yani çok gerçekten hani e, üzücü bir olay orada yaşayanlar açısından.
Hı hı.
Çünkü birileri soygun yapıyor ve ne yazık ki maliyetini yine o ülkenin halkları veya e, vatandaşları ödüyor.
Evet. Ödüyor. Doğru.
Amerika'daki de Amerikalılar açısından e, son derece üzücü aslında.
Hı hı.
Yine birileri soyuyor, birilerinin keyfi yerinde, parasını kazanıyor.
Hı hı. Hı.
Ama bugün o yüz lira kalan on birimi paylaştırmanın derdine düşmüşler.
İşte paylaştıramıyorlar maalesef. Üzücü yani.
Peki o zaman e, hazır Amerika'dan söz açılmışken ekonomiye bir virgül atıp gelelim kalkana, füze kalkanına.
Hı hı. Füze kalkanı. <laughs>
Şimdi füze kalkanı tamam, iyi hoş.
Hı hı.
İyi hoş derken ironik anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Da İran, Rusya ve e, Çin alternatif bir füze kalkanı.
Evet. Çin. Onlar da karşı.
Şimdi Türkiye resmen tost oldu arada.
Maalesef.
Tarih sence geriye doğru mu akıyor?
Kesinlikle. Yani bu şeye benzedi aslında. Biz şu anda bin dokuz yüz doksan bir yılındayız diyelim. Şöyle yirmi yıl geriye gitmişiz gibi. Yani biraz daha geriye gittiğimizde hani neydi? Öncesinde seksen sekizde şey vardı işte e, komünist blok vardı, işte kapitalist blok vardı falan. Şimdi blok neye dönüşüyor? Karşımıza bir Çin. Ya esas olan Çin yani. Rusya falan geçtim. Rusya yarı kapitalist durumda şu anda. Şimdi diyorlar ki aynı filmi bir daha oynatalım bari. Çünkü dünya ekonomisini kurtarma şansı kalmadı. Silah sanayi durdu.
Yapalım bir iki blok.
Evet. Diyorlar ki kardeşim bu tek bloklu dünya işe yaramadı. Zaten bu komünizm dağıldığında, Sovyetler dağıldığında daha doğrusu, e, Amerikalı kim uzmanlar çok yerinde bir analiz yapmıştı. Yahu komünizm dediler, Sovyetler on yıl beklenenden erken dağıldı. İşin garip tarafı şu, bu o zaman satranççılar falan danışmanlık yapıyordu Sovyet şeyine, bu politbüroya.
Hı.
on yıl erken dağılırsak karşı tarafın stratejik hesaplarını bozarız demişlerdi. Gerçekten haklı çıktılar. Ben şimdi takdir ettim o şeyi, satranç oyuncularını. Ee, yani iki bin yılında değil de doksanda dağıtınca şeyi, Sovyetleri.
Hesaplar bozuldu.
Tabii çünkü Amerika şey yakalandı, hazırlıksız yakalandı. Çünkü onların planı yeni milenyum, işte bu George Bush dönemi var ya. Ee, ona göre hazırlamışlardı her şeyi. Dolayısıyla ne oldu? Sovyetler çok ciddi bedel ödedi. Parçalandı, sosyal yıkımlar, işte e, uyuşturucu bağımlılığı, çeteler, işte şudur budur falan yağmalanma. Fakat diğer taraftan da rakibi olan Amerika'yı da bu hale getirdi.
Demek ki e, devletlerin uzun vadeli şeyler olması gerekiyor. Yani planları, projeleri olması gerekiyor. Böyle günübirlik, hani Piri Reis'i saldım, işte pet şey çıkaracağız gibi olmaz. Öyle saçma işler olmaz. Sonuç itibariyle şimdi Amerika diyor, şey Amerika şunu düşünüyor. Çin'i durduramıyor tek başına. İmkanı yok. Peki ne yapacak? Çin'e karşı blok oluşturmaya çalışıyor. Şimdi bu bloğu oluştururken de yanına şey alması gerekiyor. Rusya'yı alması gerekiyor.
Hı hı.
Onun için bazı çabaları var. Fakat en önemlisi Türkiye. Türkiye yine tarihsel olarak şu son e, nasıl diyelim altmış yılda özellikle bu Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi bu sefer özetle Sovyetlere karşı değil de Çin'e karşı
Pozisyon alıyor.
evet e, oluşturulan blok içerisinde yine cephe ülkesi oluyor. <clears throat> Ben o zaman şunu sorarım. Sıfır sorun politikası deyip de sen kalkıp canım ülkeyi cephe ülkesi haline getirirsen sana diplomat denir mi? Siyasetçi denir mi? Devlet adamı denir mi? Aldı o Wilson heykelin hayrını görsün. Anlatabiliyor muyum?
Peki e, hem bir adım daha öteye atayım.
Bizim İran'la ne sorunumuz vardı?
E, çünkü bunlar tezkereyle e, şeyle kalkanla, füze kalkanıyla da çok doğru orantılı. E, şimdi tezkere meclis gündeminde.
Evet.
Irak, evet, yani bunda zaten Irak'ın kuzeyiyle ilgili bir tartışma yok. Fakat burada daha ilginç bir e, durum var. Acaba Irak'ın kuzeyine gidecek Türk ordusu aslında İran ve Suriye'ye karşı bir kalkan bölge mi oluşturuyor?
Evet. Yani bir füze kalkanı olayı var. Bir de Türkiye'nin, yani Türk ordusunun e, bu bahsettiğimiz İran, Çin, işte Doğu bloku diyelim. Doğu blokuna karşı kalkan olarak kullanılması projesi var. Yani diyorlar ki işte güya P K K'yı bahane ediyorlar. E, zaten kullanım tarihi bitmiş. Amerika diyor ki ben bunu son bir kullanayım. Türkler de bu numarayı yutarlar nasıl olsa.
Mesela menşei de bana ait.
He, ondan sonra Türkiye güya hani takip ediyormuş falan filan, kahramanlık edaları artık mehterle mi gider, neyle giderse onu da bilemiyoruz da eş başkanı ne yapacağını. Girdiği zaman Irak'ın kuzeyine ne olacak? Şimdiden parsel parsel e, tasnif yapmışlar Çetinciğim. Yani şu ülke şuraya, işte falanca ülke şuraya, falanca ülke buraya diye. Türkleri de getirmişler. Tam İran'ın burnunun dibine sınır güvenlik olarak karakollar, marakollar falan yerler hepsi belli. Bir diğer şey de e, Suriye sınırı.
Suriye.
Yani Irak-Suriye sınırı. Yani biz Irak'la Suriye arasında ve Irak'la e, İran arasında tampon bölge olacağız.
İranlar arasında.
Sınır güvenliği bize bırakıyor Amerika.
O zaman
Biz Amerika'nın jandarması değiliz ki.
bir adım daha ileri atayım mı? NATO komutanı geldi.
Evet. Stavridis.
Nereden geldi?
İsrail'den geldi.
Daha önce nereden geldi?
Romanya'dan geldi.
Ne demek bu?
<laughs> Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bir, İsrail NATO üyesi midir?
İkincisi, şimdi bu bahsettiğin olay aslında çok kritik bir olay. Şunu hatırlatmakta fayda var. Tabii Türkiye'de basın, medya falan filan bırakılmadığı için, tarumar edildiği için, e, pek çok gazeteci de böyle derdest edildiği için bu tip olaylar e, gündeme getirilemiyor. <clears throat> Gündeme getirilemeyince de ülkenin kolektif ve analitik zekası e, nasıl diyeyim, zaafa uğruyor.
Zaaf uğruyor.
E, fakat tabii işte demek ki herkesi zaafa uğratamamışlar. Diyeceğim şu, <clears throat> bir ay önce Romanya'dan Bulgaristan'a nakledilen balistik nükleer başlıklar trenle nakledilirken çalındı.
Bir Arsène Lupin çıktı demek.
<laughs> Hayır, demek istediğim şu, altmış beş adet balistik nükleer başlık. Yani Bulgaristan.
Ç- çantaya mı koydular bunları?
Şimdi komik olan şu, altmış beş adet nükleer başlık çalınıyor. Bulgaristan'a gidecek bunlar. Oradaki tesislerde MOX yakıtına dönüştürülüp işte hem kullanılacak hem satılacak.
Hı hı.
Bulgaristan'ın elektriğinin büyük kısmı nükleer enerjiden elde edilir. MOX yakıtından ama. Şimdi komik olan şu, altmış beş adet nükleer başlık çalındı. E ortalık neden çalkalanmadı? İkincisi, bu kadar e, nükleer başlık çalınıyor. Bunları şeyle transfer edemezsiniz. Hani ne bileyim ben çantaya koy götür, ne bileyim ben tır dorsesinde falan hani o görüyoruz ya televizyonlarda. O şekilde gitmez. Araba bagajına götüremezsin. Kardeşim, bu kadar büyük miktarda nükleer başlığı kimler, neden e, ve nasıl çaldılar? Bir detaylarını döksünler. Tabii insanın aklına şu geliyor, yani muhakemeyi yaptığımızda e, birileri Romanya'nın bu değerli varlığını, çünkü ciddi de bir şeydir bu, ekonomik değerdir.
Hı hı.
Biz diyoruz ya nükleer ekonomi, nükleer ekonomi. Eğer Ankara'dakiler biraz aklını başına toplasa iki trilyon dolarlık nükleer ekonomiye direkt anında e, geçiş sağlayabiliriz. Diyorum ya hani İran'la ilişkilerimizden dolayı kaç senedir, iki bin sekizden beri direkt yani yöneticilerle.
Hı hı.
Fakat demek istediğim, bu haberi öyle es geçtiler ki inanılır gibi değil. Ondan sonra Stavridis diyorlar İsrail'den geliyor.
Yanlış hatırlamıyorsam bu bir gece yarısı geçti hem de bu haber.
Evet, yani hemen iki üç satır, fakat çok önemli bir hadise. Daha önce Romanya'da başka bir hadise daha oldu aslında. Afganistan'da bir helikopter düşmüştü. Ne zamandı? iki bin onun hangi? Şimdi tam hatırlamıyorum. Sonbaharı olabilir muhtemelen.
Hı hı.
E, aynı tarihlerde e, Romanya'da yine bir şey, e, askeri helikopter içerisinde on yedi İsrailli subayla birlikte düşmüştü. Düşürülmüştü veya. Anlatabiliyor muyum? O haber de öyle es geçildi. Şimdi demek istediğim şu, herkes e, bu tarihi dönemde toplayabildiği kadar koz toplamaya çalışıyor. Ve nükleer olayı henüz bitmiş değil. Bakmasınlar Fukushima'daki patlamadan dolayı işte dünya nükleere karşıymış falan filan.
Hı hı.
Ben nükleeri destekliyorum, onu söyleyeyim. Fakat e, usulüne uygun, bilime uygun yapıldığı takdirde. Anlatabiliyor muyum?
Fakat şu altmış beş adet nükleer başlığı bir zahmet, e, şimdi biz de NATO üyesiyiz değil mi? Bizim de NATO'da daimi temsilcimiz var.
Bir sorsun.
E, son, tabii yani sonra bir de eş başkanın artık şöyle bir şey var, e, gücü var. Kanun hükmünde kararname. Çıkar bir kanun hükmünde kararname. Nerede bu nükleer başlıklar diyerekten şeye bir soru, e, nasıl diyelim, bir so, soru veya araştırma önergesi verdir şeye, NATO'ya.
Ya o kadar bürokrasiye gerek yok.
Neden?
Geçenlerde Obama ile beraberdi, sorsaydı yani.
Değil mi? Ama Çetincim, şimdi ben, ben düşün, yani bir risk analizi yaptım da şunları görebiliyorum. altmış beş adet nükleer başlık değil mi? Bundan iki veya üç tanesi patlayıcı düzeneyle Ege'deki veya Akdeniz'deki fay hatlarına bırakılsa, patlatılsa. Anlatabiliyor muyum? Ondan, <clears throat> ondan sonra bunun adı deprem olur. altmış beş adet nükleer başlık öyle basit bir şey değil. Zamanında bunlar birbirini vurmak için üretildi.
Ve şimdi NATO komutanı çok ilginçtir.
Amerika'yı.
Romanya, İsrail, Türkiye hattı çiziyor.
Evet. E ben olsam sorarım yani Stavridis'e. İsrail'de ne yaptınız siz? Anlatabiliyor muyum?
Peki o zaman madem Ege dedin, ben de Ege'ye geleyim. Ee, Yunan, Yunanistan. Komşu haraç mezat resmen.
Evet.
Da, da.
Evet.
Çok bunların bunların satışında çok tanıdık bir isim geliyor.
Evet.
Ya bir türlü emekli edemedik bu George Soros'u.
<laughs> Değil mi?
Paralar niye George Soros'tan geliyor?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Makedonya'da e, yanılmıyorsam beş adet Soros'un bu üniversitesi var. Çok sayıda da bankası var. Yani hem cid, yani kurumsal bankacılık hem de bu offshore veya yatırım bankacılığı görüntüsü altında.
Hı hı.
Garip olan şu, Yunanistan ihaleye çıkardı. Batıyor ya, artık her şeyi satıyor adamlar. Selanik Limanı'nı ihaleye çıkardı. Şey, ilk teklif Makedonya'dan geldi. İşin garip tarafı şu. Makedonya e, ekonomisi zayıf bir ekonomi. İşte altyapısını yenilesin, işte kiliselerini yapsın falan filan diye Yunanistan bir milyar e, avroydu yanılmıyorsam bir kaynak vermişti onlara. Şimdi garip olan şu. Zamanında Yunanistan'ın kaynak verdiği şey e, Makedonya. Yani Yunanistan'a kaynak alan Makedonya. Şimdi diyor ki Selanik Limanı'nı ben alacağım. Şimdi Makedonya'da böylesi bir servete, böylesi bir paraya sahip olan bir kişi var. O da George Soros. Demek istediğim e, emekli oldu falan ama birikmişleriyle, efendim söyleyeyim nasıl diyelim, emekli ikramiyesiyle diyelim.
Doğru yatırımlar yapıyor.
Ya kendisine çok güzel, çok şık bir liman, işte Ege Denizi'ne nazır, ondan sonra bir dönem Koreli sevgilisiyle, bir dönem Bulgar sevgilisiyle falan rahatça gidebileceği güzel bir liman alıyor.
Petrol çıkarken seyreder onları.
Anladığımız bu. E tabii canım. E biz de Bodrum'da artık yazları tatil yaparken karşımızda petrol çıkaran işte Amerikan petrol devlerini görürüz.
Ona geleceğim. Ama kısa kısa bir Avrupa ile ilgili bir tur yapmak istiyorum. Ondan sonra bu Doğu Akdeniz'deki kavgaya geleceğim.
Tamam.
Bir e, Libya fatihimiz var bir tane biliyorsun, Sarkozy.
Evet. <laughs>
Çok kötü tokat yedi.
Hem de nasıl?
Hemen bir cümleyle değerlendirelim.